Arkadaşlar merhaba. dört Nisan Cuma A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. on dokuz ellide başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre tapeta pistte start alacak. kırk üç binlik bir maiden koşu toplam ikramiyesi. beş numaralı Steam Unit'le başlayacağız. Kariyerinin üç startında bin metre çim pistten kuma alınan yarışta ve son starttaki bin metre çim pistte iki tane ikincilik elde etmiş. Diğer koşuda da bir üçüncülüğü var. Mika Hazmas'a start alıyor bugün. Bir numaralı Majesty Song, Edwin Gonzalez'le start alacak olan bir isim. Bu da nispeten bir iki tık grup üst koşulardan bu koşuya geliyor. Önceki dördüncülüğü bir boydan az bir farkla bin metre çim pistteki otuz beş binlik maiden satış koşusunda. altı numaralı Arvin's Arendt'ta son startında favori olduğu koşuda bir boydan az bir farkla ikinciliği var. bin yüz metre kum pistte. Bir de iki numaralı La Silver üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Edgar Perez de yazılabilir bu ayakta. İkinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Günün en zor koşusu gibi duruyor. on yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Alas Dayır ile başlayacağız. Son startında bir ikincilik elde etmiş. on altı binlik satış koşusu bin yedi yüz çimde Paco Lopez'le şansını deniyor bugün. iki numaralı Palace View Joe Bravo ile start alacak. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. yedi numaralı Breakwater son startında favori olduğu koşuda bir ikincilik elde etmiş. bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan koşuda. Aynı koşuda üçüncü olan üç numaralı Husband's Material var. Breakwater'ın arkasında üçüncü oluyor aynı koşuda. Lionel Reyes'le start alıyor bugün. altı numaralı Ortus Jorge Ruiz'le önceki startındaki satış koşusunu bin yüz Tapeta'da bir sıfır üç doksan bir ile kazanan bir isim. İlave olarak dört numaralı Flat Top Box son startındaki satış koşusunu bin altı yüz şimdi bir otuz beş otuz altı ile kazanan bir isim ve dokuz numaralı Jerry Stern Rajib Marak'la son startında bir ikincilik elde etmiş bin altı yüz yetmiş Tapeta'da. Geldik üçüncü koşuya. üçüncü koşuda da üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir maiden satış koşusu var. on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu. Burada da bir numaralı School Hunter Edwin Gonzalez'le bu koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Son startında eşdeğer bir koşuda bir boy farklı ikinci olmuş. bin yedi yüz Tapeta'da yüz metre kısalıyor koşu ve kum piste dönüyor. Bu grupta maiden'den çıkmaya en yakın gördüğüm isim bir numaralı School Honor.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir yirmi altıda start alıyor. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz tapeta'da bir şartlı satış koşusu. Koşu otuz beş binlik bir şartlı satış koşusu, otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. Son startındaki favori olduğu maiden koşuyu yaklaşık üç boy farkla bin üç yüz tapeta'da bir on sekiz altmış beşte kazanan altı numaralı Dumonarch'la başlayacağız. beş numaralı Lazio Edgar Zayas'la start alacak. Son iki startında üçüncülükleri olan bir isim. Son startı üç grup bir satış koşusunda. dört numaralı Torches Past Michael Vasquez'le start alıyor. O da son dört startında bin metre tapeta pistte start almış bütün koşularında. Favori olduğu maiden koşuyu elli yedi onla bir de satış koşusunu elli altı seksen dokuzlarla kazanmış son dört startın iki yarışını. Son olarak üç numaralı Carcon Sean Brigmohan'la start alıyor. O da önceki startını bin yüz tapeta'da bir sıfır üç altmış iki ile satış koşusunu kazanmış bir isim. beş numara, beşinci koşu üç numara, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte start alacak. Bu da zor bir koşu. elli beş binlik bir maiden koşu. dört numaralı Alas Doradas'la başlayacağım. Michael Vasquez'le start alıyor. Son startında üç grup bir maiden koşuda bin metre çim pistten kuma alınan yarışta ikincilik elde etmiş. üç numaralı Layla Bella Girl Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Bu da üç grup koşulardan bu koşuya geliyor nispeten. beş numaralı Molly's A Bullet Jorge Ruiz'de son startındaki üçüncülüğü baş farkıyla bin metre çim pistte, ondan önce de bir ikincilik elde etmiş. bin metre çim pistte yine. altı numaralı Sparanzosa Paco Lopez'de start alacak. Favori olduğu son startında üç grup bir maiden koşuda üçüncülük elde ediyor bin iki yüz kumda. yedi numaralı Fury kariyerin ilk startında Sharp Azteca yavrusu Rajib Marak'la ve sekiz numaralı Lionza'da Edgar Perez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. O da önceki startındaki üçüncülüğü bir boydan az bir farkla bin dört yüz kumda. Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir satış koşusu. yirmi beş binlik bir satış koşusu, otuz yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. iki numaralı Cold Stream'le başlayacağız. Favori olduğu son startını Edgar Zayas'la yaklaşık üç boy farkla bin üç yüz kumda bir on sekiz otuz bir ile kazanan bir isim. Yine aynı jokey ile start alıyor bir Justify yavrusu. beş numaralı Focus'in Mika Husbands'la start alacak. O da son startını burun farkıyla da olsa bin iki yüz kumda maiden satış koşusunu bir on bir sıfır dörtte kazanmış. dört numaralı Adventure Spirit'te Edgar Perez'de bu koşuda şans verdiğim öncelikli son isim. İki önceki starttaki maiden koşuyu bin yedi yüz çimde bir kırk iki on bir ile kazanıyor. Önceki startında da bir ikinciliği var. elli binlik satış koşusunda bin altı yüz çimde. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Practico ile ekürü olan yedi numaralı Arrogancy ilave edilebilir. Bu ayakta o da önceki startındaki favori olduğu maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on sıfır altı ile kazanmış.
Yedinci koşu opsiyonel satış koşusu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz tapeta'da start alacak. altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusu elli yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numarada Trumpets'le başlayacağız. bin üç yüz metre kum pistteki son startında son anda geçilerek ikinci oluyor. altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusunda üç numarada Simply Stated son startında bir ikinciliği var. bin metre çim pistte. bir numarada Miss Tart Lionel Reyes'te start alıyor. O da son startını yaklaşık iki boy farklı bin yüz tapeta'da bir sıfır iki sıfır altı ile kazanmış bir isim. iki numaralı Time Passage önceki start, önceki favori olduğu koşudaki üçüncülüğü bir boydan az bir farklı bin üç yüz çimde. Son olarak dört numaralı Etrurian Edgar Zayas'la yazılabilir bu ayakta. sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda start alacak. yirmi binlik bir şartlı satış koşusu kırk üç bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da altı numaralı Emirates Affair son üç startında bin dört yüz metre kum pistte bu koşuları iki yarışını kazanmış. Biri Alice Queen'in önünde favori olduğu son startta Neom City önünde dereceleri bir yirmi üç kırk altı, bir yirmi dört altmış sekiz. Bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Aynı performansı gösterirse. Son koşuya geldik. Opsiyonel satış koşusu bin altı yüz çimde üç yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu ve otuz beş binlik bir şartlı satış koşusu. Bir numaralı Esperanzito ile başlayacağız. Edwin Gonzalez'e start alıyor. Kariyerinin ilk startındaki maiden satış koşusunu beş boy farkla bin yedi yüz tapeta'da bir kırk iki altmış bir ile kazanmış. üç numaralı Quizler'de favori olduğu son starttaki maiden koşuyu yarım boy farklı kazanıyor bin altı yüz çim bir otuz beş otuz iki derecesi. dört numaralı Vector Royalty'de e, kariyerin ilk startı bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan maiden koşuyu kazanmış. beş numaralı Dual Income'da önceki startında bir ikinciliği var bin altı yüz çimde otuz beş binlik şart satış koşusunda Edgar Zayas'la start alıyor bugün. altı numaralı River of Time'da son startındaki satış koşusunu bir boy farkla bin altı yüz yetmiş tapeta'da bir kırk kırk yedi ile kazanan bir isim. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Aliano Forever, Ivan Pimentel Junior'la üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve sekiz numaralı My Boy Rocky Jose Morelos'la son startlık maiden koşuyu favori oldu. bin yüz tapeta'da bir sıfır dört elli yedi ile kazanmış. İlave edilebilir bu ayakta. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. on dokuz ellide başlıyor birinci altılı ganyan ilk ayak beş numaralı City Minute, bir numaralı Majesty Song, altı numaralı Arvin's Aren't Luck ve iki numaralı La Cyber.
İkinci koşu biraz fazla isme yer verdik. sekiz numaralı Alasdair, iki numaralı Palace View, yedi numaralı Breakwater, üç numaralı Husband Material, altı numaralı Ortus, dört numaralı Flat Top Box ve dokuz numaralı Jerry's Turn. Üçüncü koşuda bir numaralı School Honor tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir yirmi altıda start alacak. altı numaralı Tuman Arch, beş numaralı Lazio, dört numaralı Torch is Past ve üç numaralı Carcon. Beşinci koşu dört numaralı Alas Doradas, üç numaralı Layla Bella Girl, beş numaralı Molly is, Molly is a Bullet, altı numaralı Speranzosa, yedi numaralı Fier ve sekiz numaralı Lionza. Altıncı koşu iki numaralı Cold Stream, beş numaralı Focusing, dört numaralı Adventurous Spirit. Öncelikle ilave olarak da Praktikon Ekürisi yedi numaralı Arrogance. Yedinci koşu beş numaralı Trumpets, üç numaralı Simple Stated, bir numaralı Miss Tart, iki numaralı Miss Time Passage ve dört numaralı Etrurian. Sekizinci koşuda altı numaralı Emirates Affair bu grupta koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Son koşuda da bir numaralı Esperanzito, üç numaralı Quizlers, dört numaralı Backdoor Royalty, beş numaralı Dual Income, altı numaralı River of Time, yedi numaralı Aliana Forever ve sekiz numaralı My Boy Rocky önerdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.